Geldik arkadaşlar yüksek mahkemelere. Yüksek mahkemeler dendiğinde bizim kaç tane yüksek mahkememiz var? 4 tane yüksek mahkememiz var. Böyle olunca ne oluyor? A, B, C, D, E, E, E. Kötü şıkkı gene ne yapacaksınız bulup işaretleyeceksiniz. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık Mahkemesi bizde nedir? Yüksek mahkemedir. İşte o zaman bunun esprisi ve defalarca da sorulan hangisi yüksek mahkeme değildir dediğinde tay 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 yüksek mahkemelerde olmuyor. Sayıştay ne değildir? Yüksek mahkeme değildir. Daha doğrusu Sayıştay anayasada yüksek mahkemeler arasında ne yapılmaz? O bölümde sayılmaz. O yüzden hangisi yüksek mahkemedir dediğinizde aklınıza ne gelecek? Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık Mahkemesi gelecek. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne daha sonra özellikle bakacağız zaten. Daha bir ne yapacağız? Onu daha bir inceleyeceğiz. Şimdi Yargıtay üyelerini kim seçer? Bileceğiniz şey bu. Bir defa Yargıtay ne yapıyor? Onu biliyorsunuz. Şimdi hakimlik için çok basit bir açıklama olacak ama sonuçta adli yargıda en tepede kim var? Yargıtay var. İdari yargıda en tepede kim var? Baktığınızda Danıştay var. Yargıtay üyelerini kim seçer dediklerinde kim seçer arkadaşlar? HSK seçer. Yargıtay'ın tüm üyelerini kim seçiyormuş? HSK seçiyor. Tamam. HSK üye tam sayısının salt çoğunluğuyla ve gizli oyla neyi seçecek? Yargıtay üyelerini seçecek. O zaman şunu bileceksiniz. Dikkat edin. Cumhurbaşkanı Yargıtay'a üye seçmez. Aşağıdakilerden hangisine Cumhurbaşkanı üye seçmez diye bir soru tipiniz var. Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı görev yetkilerinden biri değildir diye bir soru tipiniz var. Orada herkes şunu bilecek. Ha, o zaman diyeceksiniz ki Yargıtay'ın tüm üyelerini seçen kimmiş arkadaş? Kimmiş? Hakimler ve Savcılar Kurulu. Yargıtay'ın hiçbir üyesini Cumhurbaşkanı seçmez. Ancak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını ve Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı Vekilini, bir de ilginçtir, 5 aday arasından kim seçer? Cumhurbaşkanı seçer. O zaman bakın Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı sonuçta anayasada farklı bir şekilde ne yapılmış? Orada tutulmuş durumda. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Başsavcı Vekilini kim seçiyormuş? Cumhurbaşkanı seçiyor. Ama Yargıtay üyelerini seçen kimmiş? Baktığınızda Cumhurbaşkanı değil. Kim olacak söyleyin? HSK olacak. Şimdi Yargıtay bir de ne yapıyor? Başkanını seçiyor. Yargıtay'ın, Danıştay'ın başkanı seçme muhabbeti bizim klasik aslında genel kültür sorumuzdur. Çünkü bunların seçim dönemleri geldiğinde bunlar 4 yılına seçilirler. O 4 yıllık dönemler geldiğinde televizyonda şunu çok duyarsınız. İşte Yargıtay Başkanı gene seçilemedi, Danıştay Başkanı bu turda da olmadı diye. Niye öyle bir şey var? Bir defa şunu bileceğiz. Bakın her yüksek mahkeme kendi başkanı kendi seçer. Biri hariç, uyuşmazlık hariç, ona birazdan geleceğim. Yargıtay üyeleri, Yargıtay'ın o tüm oradaki tüm hakimlerin hepsi bir araya gelecekler ve işte üye tam sayısının salt çoğunluğuyla ne yapacaklar? Üye tam sayısının salt çoğunluğuyla seçim yapacaklar. Yani üyelerin yarısından fazlası neyini alman lazım senin? Oyunu alman lazım. İşte bu da kolay olmayınca, birazcık da adaylar fazla olunca biri o kadar alıyor, biri bu kadar alıyor ama hiçbiri neyi yakalayamıyor? Baktığınızda bu sayıyı yakalayamıyor. O yüzden sürekli televizyonda duyuyorsunuz. Televizyonda bu süreç uzadığında, medyada bu süreç uzadığında, haberlerde bu süreç uzadığında da sizin için ne oluyor? Lan diyor bak işte bundan bir haberin olsun deyip ne yapıyorlar? ÖSYM'de defalarca ne yapıyor? Bunu sormuş Oluyor. Hocam Yargıtay Başkanı kim? Arkadaşlar bunlar güncel sorular, genel kültür soruları, bunlar oturulup öyle tek tek çalışılacak şeyler değil aslında. Bunlar için ne yapacaksınız? Vakit buldukça kendiniz böyle bir hobi olarak ne yapacaksınız? Bakacaksınız kimmiş değilmiş diye. Beni ilgilendiren şey, şu anda sizi ilgilendiren şey Yargıtay Başkanı'nı kim seçiyor arkadaş? Yargıtay Genel Kurulu kendisi seçiyor. Nasıl seçiyor dediğinizde üye tam sayısının salt çoğunluğuyla, gizli oyla ve kaç yıllık süre için seçiyor? 4 yıllık süre için seçiyor. Süresi dolan tekrar seçilebilir mi? Evet, tekrar ne olabilir? Seçilebilir. Şimdi Danıştay'a geldiğinizde Danıştay üyelerini kim seçer dediğinizde orada ne var? Orada bir paylaşım var. Nasıl bir paylaşım var dediğinizde bunun 4'te 3'ünü kim seçecek? 4'te 3'ünü. Gene aklınızda şöyle kalsın. Baktığınızda HSK daha kalabalık. Çoğunu kim seçsin? Burası seçsin. 4'te 1'ini kim seçsin? Cumhurbaşkanı. Danıştay üyelerinin 4'te 1'ini Cumhurbaşkanı seçer. 4'te 3'ünü ise Hakimler ve Savcılar Kurulu seçer. Yani o zaman Danıştay Cumhurbaşkanı üye seçer mi? Evet. HSK üye seçer mi? Evet. Oran neymiş? 1 4'te 3, diğeri neymiş? 4'te 1 olacak. Sistem gene aynı. Danıştay Başkanı, biraz önce anlattığım şeyler, o medyada duyduğunuz olay Danıştay Başkanı için de geçerli. Bu sefer Danıştay Genel Kurulu ne yapacak? Üye tam sayısının salt çoğunluğu ile gizli oyla 4 yılına neyi seçecek? Kendi başkanı seçecek ve tekrar seçilmesi de zaten başkanın mümkün. Uyuşmazlık Mahkemesi toplama bir mahkeme. Uyuşmazlık Mahkemesi ne yapar dediğinizde işte görev uyuşmazlığı, hüküm uyuşmazlığı, bunları idarede fazlasıyla zaten öğreniyorsunuz. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin yapısında aslında orada zaten görüyorsunuz. Burada vatandaşlık için esasen baktığınızda arkadaşlar Uyuşmazlık Mahkemesi toplama bir mahkemedir. Görev ve hüküm uyuşmazlığı çıktığında şöyle olabiliyor. Bir mahkeme diyor ki buna ben bakacağım. Diğeri diyor ki hayır ben bakacağım. Bu iyi bir şey. Bir de şöyle olur. Mahkeme der ki ben buna bakmam, benle ilgili değil. Diğeri de benle de alakalı değil. Ne yapacak o zaman? Yani diyor ki baktığınızda ben bakmam diyor adli yargı. İdari yargı diyor ben bakmam. Ben ne yapacağım artık? Ne yapayım öyle? Benim davaya bakmıyorlarmış deyip gidecek halim yok. İşte çıkan görev ve hüküm uyuşmazlıklarında artık kim devreye giriyor? Uyuşmazlık Mahkemesi devreye giriyor. Uyuşmazlık Mahkemesi toplama bir mahkeme. Diğer mahkemelerden üyeleri gelirken bu Uyuşmazlık Mahkemesi'nin anası, gelinin anası nereden gelecek? Anayasa Mahkemesi'nden gelecek. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanı nereden gelirmiş arkadaşlar? Anayasa Mahkemesi'nden gelir. Şimdi dikkat olarak tekrar söylüyorum. Şuna dikkat edeceksiniz. Dikkat edin. Dedim ki size Yargıtay, Danıştay bakın kim seçiyor? Kim seçiyor? Baktığınızda başkanını kendileri seçiyor. Anayasa Mahkemesi geleceğiz. Kim seçecek? Kendisi seçecek. Cumhurbaşkanı mesela Danıştay üye seçer ama Danıştay başkanı seçmez. Anayasa Mahkemesi'ne üye seçer ama başkan seçmez. Hiçbir yüksek mahkemenin başkanı Cumhurbaşkanı seçmez. Sınavda oraya falanca mahkeme için başkan ve üye seçmek derse Cumhurbaşkanı için bu ifade yanlış. Her yüksek mahkeme kendi başkanı kendi seçer. Hangisi uyuşmuyor? Uyuşmuyor bu konuda. Her yüksek mahkeme kendi seçmiş ama biri uyuşmuyor ya. Hangisi uyuşmuyormuş? Uyuşmazlık Mahkemesi ne yapmıyormuş? Uyuşmuyormuş.
Anayasa Mahkemesi ile diğer yüksek mahkemeler arasında çıkan, şurayı ifade tam olarak yazalım. Görev uyuşmazlıklarında kimin sözü geçer? Anayasa Mahkemesi'nin sözü geçer. Anayasa Mahkemesi'nin kararları esas alınır. Tamam. Anayasa Mahkemesi ile diğer yüksek mahkemeler arasında çıkan görev uyuşmazlıklarında Anayasa Mahkemesi'nin kararı ne olur? Esas alınır. Peki Danıştay ile Sayıştay arasında bir sorun çıkarsa orada şöyle bir ayrım yapacaksınız. Anayasa zaten Danıştay diye söylüyor ama aklınızda da böyle kalsın. Ha, tay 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 olmuyordu. Sayıştay ne değil? Yüksek mahkeme değil. O zaman yüksek olanın sözü geçsin. Yani kimin sözü geçsin? Danıştay'ın ne olsun sözü geçsin. Daha önce söylemiştik. Gene tekrar edelim. 2017 ile beraber bizde artık ne yok? Askeri Yargıtay, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi, bu mahkemeler artık bizde yok. Kapatamadım arkadaşlar, pardon. Bir sonraki videoda görüşürüz.